Buyur.
Düşündüm, karar verdim. Polat'ın sana saldırmasının arkasında ben yokum. Gönül isterdi ki ben geleyim. Maalesef ki el sıkıştık. Polat beni aşıp sana gelmiş. Beni aşanla da benim işim olmaz.
Onun kellesini istiyorum.
O kadar da uzun boylu değil. Sana daha önce de söyledik. Senin sıktığın kurşundan bizi o korudu. Canımızı koruyanın canını almayız ama canımızı sıkanın canına karışmayız. Kendi işini kendin halledeceksin. Ama benim de şartlarım var.
Güzel. Sen böyle konuştuktan sonra her halükarda anlaşırız.
Şu 2 milyon dolar. Artık ihtiyacımız yok, o işi hallettik. Duran emmi meselesine gelince, Duran emmi herkesten önce benim emmimdir. Davasını gütmek de bize düşer. Kanlıca'daki arsalar emminin öldürülme sebebidir. Senden diyet olarak arsaların tapusunu istiyorum. Akşama kadar tapular elime geçerse Polat'ı kumarhanenin arkasına çıkarırım. İyi bir adamını gönder, işini hallet. Tapular gelmezse anlaşma da yok. Diyetini ödeyeceğin de bir kan var.
Polat meselesi onur meselesidir. Ama karşılığında çok şey istiyorsun.
Onuruna kalmış.